Motoritim'den herkese selamlar arkadaşlar. <laughs> Böyle saçma bir giriş olamaz herhalde. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar. Motoritim'den herkese selamlar. <laughs> Abi bu e, videoya giriş kısmı ne zor iş ya. Yani herhalde en çok zorlandığım kısım bu kısım. E, bunu çözebilirsem çok güzel şeyler olacak sanırım. <laughs> Çok zor abi. Herkese selamlar. Herkese ar- arkada <laughs> Herkese arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar herkese selamlar. <laughs> Of, çok trafik var. Şuradan bir kurtulayım da tekrar görüşelim arkadaşlar. <laughs> Bursa'nın merkezinden çıktık çok şükür. <laughs> Epey sancılı oldu. Ee, navigasyon her zamanki gibi saçmaladı. Ee, döndürdü, döndürdü, döndürdü. Böyle saçma sapan yollara soktu falan. Yolu epey bir uzattım. Ee, bir de tam iş çıkış saatine denk geldiğim için aşırı bir trafik vardı. Trafikten de kurtulamadım. Ee, neyse ki çıktık Bursa merkezden. Şimdi Yalova'ya doğru gidiyorum. Yaklaşık iki yüz elli kilometre gibi bir yolumuz var. Hava epey kapalı. Sabah epey bir yağmur yağdı. Hani bütün gün gözüm penceredeydi açıkçası. Yağmur yağdı mı, yağacak mı, durdu mu, dindi mi? E, neyse ki yağmur dindi. Hava durumuna baktığımda da yolda olacağım saat aralığında yağış göstermiyor. Ama tabii meteorolojiye ne kadar güvenilir orası da <laughs> tartışılır tabii. E, neyse ki şu an yağış yok ama hava gerçekten soğuk arkadaşlar. Yani İstanbul'dan Bursa'ya geliş videosunu da çekmiştim hatırlarsanız. Gayet güzel, keyifli bir yoldu o da. Güzel bir video oldu. Hava soğuktu güneş olmasına rağmen. Yolların kenarlarında falan karlar vardı epeyce. Bugün gelişimden çok daha soğuk. Çünkü güneş batmak üzere, hava epey kapalı. Yani siz de görüyorsunuz, bakın karşısı simsiyah. Bayağı böyle fırtınanın içine sürüyormuşum gibi şu an. <laughs> Umarım yağmurla falan karşılaşmayız. Öyle bir şey olursa e, büyük sıkıntı çünkü gerçekten. E, çünkü hava gerçekten soğuk.
Bugün yol epey kalabalık arkadaşlar. Çok fazla kamyon, çok fazla tır var. Ee, bir de sürekli sollamaya çıkıyorlar. Yani bir anda kendini atıveriyor sol şeride. Birçoğu aynaya bakmıyor ya da aynaya baksa da seni görse de e, umursamıyor. Çünkü sen motosikletsin ve ona göre ufacık bir şeysin. O yüzden birçoğu senin geldiğini görse dahi umursamıyor. İşte görüyorsun böyle sol şeride atıp kapatıyor abi sol şeridi. Yani bir tırın arkasına takıldım mesela. Çok fazla yaklaşmamaya çalışıyorum. O yüzden böyle durum, böyle durumlarda bir tırın arkasına takıldığında en sola yanaşıp kendini onun aynasında göstermen gerekiyor. Selektör yaparak, işte ne bileyim korna çalarak falan. Mesela şu an olduğu gibi bu arkadaş yol verdi. <laughs> Eyvallah. Sağ olasın. Yani evet, anlıyorum, hak veriyorum. İşleri çok zor. İşleri gerçekten çok zor. Yani günlerce, haftalarca, hatta bazen aylarca direksiyon sallıyorlar. Kilometrelerce yolu otuzla kırkla gidiyorlar falan. Yani ama abi işte diğer taraftan da bakınca, yani şu gidişe bak mesela. Al işte bak şu gidişe bak abi. Yani bir de tehlikeli madde yazıyor ya. Yani rampa aşağı iniyorsun abi, şuraya bak. Yani sonra ertesi günde ana haberdesin. İşte tırın freni boşaldı. Freni boşalan tır beş tane araç biçti filan. İşte freni boşalan tır eve girdi falan filan. Yani, yani gerçekten çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle motosikletle uzun yol yapıyorsan e, bu tırlara, kamyonlara filan çok dikkat etmen gerekiyor. Yani bunu defalarca söyledim biliyorum ama hakikaten tehlikeli yani. Yani potansiyel e, ölüm tehlikesi ya da ölüm makinesi olarak falan görmen gerekiyor. Ona, ona göre e, tedbirini, önlemini alman gerekiyor abi. Yani bayağı binek araç gibi falan kullanıyor ya. <laughs> Yani adamın hiç umurunda değil. Muhtemelen yük yok, boş. E, bayağı binek araç gibi kullanıyor yani. Yalnız karşısı var ya, simsiyah ya, simsiyah. Yani bayağı böyle fırtınanın içine gidiyormuşum gibi hissediyorum şu an. Umarım yağmur falan. Gel götüme gir, gel gel. Gel götüme gir ya. Şuna bak nasıl sıkıştırıyor ya. Geç hadi geç geç. Geç bakalım nereye gideceksin, geç. Vay arkadaş ya. Ulan var ya. Abi şu gidişe bak ya. Şu gidişe bak. Ulan yarın da ana haberdesin işte ya. Ondan sonra freni boşalan tır devrildi. Yok üç tane arabayı biçti. Yok beş tane arabayı biçti. Abi şu gidişe bak ya. Lan ne acelem var ya. Tırsın sen, tır. Sığır.
Vay arkadaş ya. Abi şuraya bak ya. Ne yapıyor bunlar? <laughs> Nasıl sürüyor bunlar? Nereye yetişiyor? Ben anlamadım ki ya. Abi acayip gerildim şu an ya. Ya en sağ şeritten gidemiyorum. Çünkü e, yüklü tırlar falan çok yavaş gidiyor. Yani onların arkasına takılmak da sıkıntı. E, sol şeritten gidemiyorum. Orası da hızlı akıyor. E, hızımı çok yükseltmek istemiyorum. Çünkü rampa aşağı, sağa sola virajlar var. E, ve hava soğuk. Hani lastiklerin tutuşu çok iyi değil. Çok rüzgar var şu an. O yüzden en soldan da gidemiyorum. E, ortadan gidince de böyle sığırlar sıkıştırıyor. O yüzden epey bir gerildim şu an. Bu o sığır değil mi işte? Bak tehlikeli madde yazıyor. Ne oldu yani? Ne oldu şimdi o kadar bastın da ne oldu? Hey Allah'ım ya. Yalnız şu havaya bakar mısın ya? Karşısı simsiyah arkadaşlar. Yani baya böyle fırtınanın içine sürüyormuşum gibi hissediyorum şu an. Ee, umarım yağmura falan yakalanmayız. Çünkü hava çok soğuk ve ufaktan parmaklarım uyuşmaya başladı. Ee, yağmur yersek eğer çok kötü olur. <laughs> Umarım öyle bir şey olmaz. Hadi babacığım beni bir sal artık. Eyvallah. O ne lan? Dikkat yarış atları yazıyor. Yarış atlarını böyle mi taşıyorlarmış ya? <laughs> Çok ilginç. Gerçi başka türlü nasıl taşıyacaklar ama. Aa, bak havalandırma pencereleri falan var. Vay arkadaş. Arkadaşlar Gemlik'ten çıktık. Ee, Orhan Gazi'ye geldim şimdi. Trafik hala yoğun. Hatta daha da yoğun. Hava soğuk. Gittikçe de soğuyor. Hava kararmak üzere. Ee, Yalova'ya da ne kadar? Yarım saat kırk dakikalık falan bir yol kaldı herhalde. Emin değilim ama e, çok tempolu gidemiyorum. Çünkü hem hava soğuk hem trafik kalabalık hem de epey bir rüzgar var. Ee, sakin sakin güvenli bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Çıkma, çıkma, çıkma ya, çıkma ya, piç kurusu ya. Sığır. Dallama herif ya. Ben biliyorum abi, biliyorum ya. Ben hissettim onun öyle bir sığırlık yapacağını. Yani senin sinyal veriyor olman kendini şeride atacağın anlamına gelmez ki ya. Bir bak lan aynadan, bir bak. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Sığır herif. Neyse. Devam arkadaşlar.
Ufaktan yağmur atıştırmaya başladı. Ee, umarım daha fazla hızlanmaz. Biraz tempomu arttırsam iyi olur. Ee, yağmur yemek istemiyorum çünkü hava çok soğuk. Bir an önce kendimi e, feribota atmak istiyorum. Çünkü çok üşüdüm. Şu an parmaklarım falan uyuşmaya başladı. Size bir tüyo vereyim arkadaşlar. <laughs> Kışın motosiklette elleriniz üşüdüyse abi böyle kırmızı ışıklarda falan motoru boşa alıyorsun. Elini e, motor bloğunun üzerine koyuyorsun abi. <laughs> Yani o eldiven olduğu için elin yanmıyor e, ve çok güzel ısıtıyor. O seni bir süre götürüyor. Yani aslında e, elcik ısıtma mantığı. E, gayet güzel, işe yarıyor yani. <laughs> Hani şanslıysan, vaktin varsa iki elinde ısıtabilirsin. E, hemen yeşil yanarsa, vaktin yoksa da artık yapacak bir şey yok. E, bir, bir elinde de idare edeceksin yani. <laughs> E tabii adamlar bu iş için elcik ısıtma diye bir şey icat etmişler ama e, benim elcik ısıtmam olmadığı için e, ben bu şekilde kırmızı ışıklarda durduğum zaman e, ellerimi ısıtabiliyorum. <laughs> Ancak şimdi de diğer elimizi ısıtalım. <laughs> Millet de bakıyor ne yapıyor bu manyak diye. Ama işe yarıyor arkadaşlar. Böyle motor bloğunun üzerine koyuyorsun elini. Ee, normalde çok sıcak olur biliyorsunuz. Ama eldiven olduğu için e, elini yakmıyor. E, o sıcaklık seni bir süre götürüyor. İşe yarıyor yani. <laughs> Rotanın en belalı kısmına geldim şimdi arkadaşlar. E, Gemlik'teyim. Hava aşırı soğuk, aşırı bir rüzgar var. Yol kenarındaki karlar erimemiş hala. E, gelirken de böyleydi ama e, gelirken en azından güneş vardı. Hava oldukça kapalı ve ufaktan yağmur da atıştırmaya başladı. O yüzden asfalt da iyice ıslanmış. Motorun arkası epey bir geziyor. O yüzden mümkün oldukça motoru yatırmamaya çalışıyorum. Yani iyice hızımı düşürüp e, sağ şeritten gitmeye çalışıyorum. Of. Kediyi ezmişler ya.
Abi şuraya bakar mısın? Nasıl bir sis var karşıda. Umarım o sis buraya çökmez. Umarım sise yakalanmayız. Of, çıkmayayım bakalım, dur. Sen geç. İyice düşürelim hızımızı. Oo, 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 arkası nasıl kayıyor var ya. Of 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 of. Of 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 of, nasıl geziyor şu an arkası anlatamam. Arkadaşlar böyle e, rampa aşağı inerken özellikle virajlı yollarda mümkün oldukça fren kullanmamaya çalışıyorum. Ee, oo, nasıl geziyor şu an arkası. Asfalt şu an inanılmaz kaygan, hava soğuk. Ee, dolayısıyla motor freniyle inmeye çalışıyorum. Motoru çok yatırmadan. Hani acil bir durumda ya da fren kullanmam gerektiğinde ön arka freni böyle çok nazik bir şekilde e, sıkıyorum. Kesinlikle ani hareketlerden kaçınmak gerekiyor. Çünkü e, her an kilitleyebilir lastiği. Her an her an kilitler. Zaten ön freni kullanırsan yere yapışırsın da hani arka freni de böyle çok nazik kullanmak gerekiyor. Ee, aksi takdirde her an kilitleyebilir yani. Böyle motor freni de sakin sakin, öndekine de çok yanaşmadan. Kontrol noktası var herhalde orada yine. Bakalım. Aynen.
Arkadaşlar İstanbul'a geldim. E, feribottan indim. Yalova'dan çıktım. Tekrar yola e, İstanbul'a doğru gidiyorum. Çok fazla bir yolum kalmadı. Orhan Gazi'deyken GoPro'nun şarjı bitmiş. E, feribottayken şarja taktım ama feribottan indikten sonra e, kayıda basmayı unutmuşum. <laughs> E, bayağı bir yorgunluk çöktü. Aşırı üşüdüm. Feribotta uyuyakalmışım zaten bir ara. E, o yüzden şu an bir an önce kendimi eve atmak istiyorum. E, keyifli bir sürüş oldu benim için. Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. E, böyle videoların devamı için lütfen desteğinizi esirgemeyin ve kanalıma abone olun. E, amacımız motosiklet sürmek, yol yapmak. Motosiklet sürmenin yazı kışı e, sezonu olmaz bana göre. E, motosiklet sürmenin keyfini her daim çıkartmak lazım. Bizim de amacımız motosiklete binmek, motosikletle yol yapmak. E, ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Her yer kırmızı olduğuna göre İstanbul'a geldik herhalde. Şuradan bir benzin alalım. Ee, sonra devam edelim yolumuza. Ee, dostlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>